Evet.
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bugün üç kişiyiz. Kim var yanımızda Çınar?
Arasali.
Arasali, evet, misafirimiz. Çınar'ın kuzeni. Yanındaki diğer hanımefendi kim?
Güneş.
Güneş. Ne yapacağız biz şimdi? Boyama yapacağız.
Boyama yapacağız.
Kalemlerimiz var, pastel boyalarımız.
Tabii. Ve bu bana lazım.
Ve herkesin önünde bir tane kağıt var. Şimdi boyama yapacağız. Aa, Güneş Hanım başladı bile. Hadi Aras sen de yap.
Anne sadece bana bu gerek değil.
Evet, diğer kalemleri de alabilirsiniz. Bakın, tüm kalemleri masaya koyuyorum.
Anne.
Bütün kalemlerle boyama yapabilirsiniz. Aras da başladı boyama yapmaya. Aferin. Hadi. Hadi bakalım.
Anne.
Evet. Onlarla da yapabilirsiniz. Sen ne çizmeyi planlıyorsun Çınar?
Ben kedi çocuk çizip sanıyorum.
Kedi çocuk. Aa, arkadaşlar size birazdan bir sürprizimiz daha olacak. Biraz sonra biz ne yapacağız Çınar? Kum boyamayı yapacağız. Dayı ve yenge bize şimdi içeride resim çiziyorlar. Biz de o resimleri boyayacağız. Bakalım acaba ne çiziyorlar bize? Değil mi Aras?
Bana kedi çocuk çiziyorlar arkadaşlar.
Oo, sana kedi çocuğu mu çiziyorlar?
Ne?
Bakalım, sürpriz olsun arkadaşlara. Aferin Aras'a. Aras'la Güneş başladı ama Çınar hala başlayamadı arkadaşlar.
Ben de ev çizmeyi bilmiyorum.
Ne çizmeyi bilmiyorsun?
Ev. Ne?
Evet, Aras ve Güneş başladılar çizmeye.
Ben de bak.
Sen ne çiziyorsun Çınar?
Büyük bir ev.
Büyük bir ev.
Büyük bir ev çizdim. Şimdi duvar çıkaracağım.
Aa.
Ve adı
Adı ne? Kapı mı? Ne çizeceksin acaba? Çok merak ediyorum. Bakalım.
küçük bir tane bir şey kapı, bir iki katlı küçük bir kapıya benzeyen bir şey.
Küçük bir kapıya benzeyen bir şey çizecekmiş. Sürpriz olsun arkadaşlara.
Arkadaşlar söylemedim ya, küçük bir kapı gibi bir şey çizdim.
Evet, evin bacasıymış, çatısı.
Öyle arkadaşlar.
Aa, Aras sen ne çizdin?
Değil mi?
Çok güzel olmuş. Güneş sen ne çizdin kızım? Güneşim sen ne çizdin? Anlat bakalım arkadaşlara.
Şimdi ben büyük bir kapı.
Anlat bakalım ne çizdin Güneş'im?
Şimdi ben büyük bir kapı çiziyorum.
Evet, Çınar da büyük bir kapı çiziyor evine. Aras da Picasso olmuş. Renkleri harmanlıyor. Aferin Aras'a.
Üçgen bir tane ne çizdin oraya sen Çınar?
Üçgen bir tane pencere.
Oo, aferin. Üçgen bir tane pencere de çizdin.
Şimdi bir tane daha pencere yapacağım ikinci.
Bakıyorum kızım. Ay ne güzel olmuş.
Çünkü burası mutfak.
Çok güzel olmuş. Evet.
Şurası da büyüklerin yatma odası, burası da çocukların odası.
Aa, evin içindeki odaları da çizmiş.
Aras bak şimdi olmadı. Dikkat edin, şöyle şöyle. Sonra şöyle.
Evet, dörtgen yaptın. Çok güzel oldu.
Bunu yargılarda biliyordum, unuttum ama şimdi buldum.
Şimdi neyimiz var? Bak bakalım.
Böyle bir dörtgen olur.
Aa, kırıldı mı? Bir şey olmaz kızım, bir şey olmaz. Bununla boyayabilirsin. Bakın arkadaşlar, Çınar bir dikdörtgen yaptı, bir kare yaptı.
Dur, dur Eloş.
Bir tane de üçgen yapmış.
Olmuyor.
Onu sonra ben takarım.
Ya da ben bastırsam.
Çıkar mı?
Hani daha yok.
Ay halacığım bak ne güzel olmuş halacığım. Arasında çok güzel resim çizmiş.
Arkadaşlar ben buraya koyu yeşil araba çizeceğim.
Koyu yeşilli bir araba çizecekmiş Çınar oraya. Çiz bakalım.
İlk önce bir tane yuvarlak. Yuvarlağımı biraz yuvarlak oldu.
Halacığım bitti mi senin resmin? Arasım.
Baba. Yuvarlağım biraz benzedi.
Arasım bitti mi resmin? Bitmemiş daha arkadaşlar.
Şimdi arabanın üst kısmını.
Daha devam ediyor. Güneşim bitti mi resmin?
Arkadaşlar ben arabanın şimdi üst kısmını çiziyorum.
Bakalım. Çok güzel oluyor.
Ben arabanın üst kısmını çiziyorum arkadaşlar.
Evet, çok güzel. Devam. Evet, Çınar da bir
İşte arabamız. Şimdi üstüne de akülü araba çiziyorum.
akülü araba da çizeceksin. Tamam.
Çocuklar için iki tane. Aa, buraya oturak yapmadım. Direksiyon yapayım.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bakın resmime Aras ve Eloş benim resmimi mahvettiler. Arkasında da bunu çizdiler.
Evet.
Bunu Aras çizdi. Bunu da da beraber yaptılar.
Onu da beraber yaptılar. İki işbirlikçi baksanıza. Ne oldu Aras?
Bu bakın göstereyim, bu ve bu yaptı.
Senin resmin, evet. Evet, bu ve bu yaptı. Yaramaz Eloş, ne yaptın sen?
Ve araba Arasali.
Ve yaramaz Aras Ali, evet. Çınar'ın resmini çizdiler. Arkadaşlar biz burada veda ediyoruz. Yeni bir resim çizeceğiz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.
Hoşçakalın. Bir dahakine kum boyama çizeceğiz şimdi.
Evet, görüşmek üzere.
Görüşmek üzere.